Merhaba yengeç burçları. Sizin için önümüzdeki günlerle ilgili 5 kart seçtim. Bunlara bakacağız. Evet, ilk kartımız Kılıç Prensi. Aslında prensler hep aslar gibi fırsat kartlarıdır yine. Kılıç Prensi'nde de şöyle bir fırsat olacak. Hani biraz kılıç olduğu için hani can sıkıcı ya da biraz gerilimli olabilir ama yine de bir fırsattır. Yani sonuç olarak farklı fikirde olacaksınız biriyle. Aynı şekilde düşünmeyeceksiniz bu konuyla ilgili olarak ama eğer ki soğukkanlı bir şekilde kendinizi bir kez daha ifade ederseniz direnmeyecek zaten. Karşı tarafta sizin haklı olduğunuzu anlayacak. Bununla ilgili bir kartımızdır bu. Küçük bir gerilim ama sonuç olarak hani yine sizin haklı olduğunuz karşı taraf tarafından böyle çok zorlamadan anlaşılacak zaten. Evet, kılıç üçlüsü kartı. Yapmak isteyip de yapamayacağımız şeylerle ilgili ya da hani yapmak istemediğimiz halde zorunlu olarak yapmak durumunda olduğumuz şeylerle ilgili. Yani isteklerimizle yapmamız gereken şeylerin hani birbiriyle çelişmesiyle ilgili bir kart bu. Aynı zamanda bu olaya müdahil olan üçüncü kişileri de temsil eder. Yani hani bu duygusal konularda da olabilir ya da diğer konularda da olabilir. Ya da hani duygusal bir konu olsa bile üçüncü bir kişi olarak hani duygusal biri olabileceği gibi haricinde hani ilişkiye müdahale eden başka kişiler, aile gibi ya da iş yaşantısının hani üçüncü bir taraf olarak olaya müdahil olması gibi, yani ortada bir sorun yaratacak yani bu üçüncü taraflar. O şekilde yani bu biraz sizde sıkıntı oluşturabilir. İki kılıç kartı üst üste geldi. Evet. Değnek altılısı ama zafer sizin. Değnek altılısı zaferin kartıdır. Başardım demenin ve bunun mutluluğunu yaşamanın kartı. Daha önce başlattığınız bir işi tamamlayıp bunun tam da sizin istediğiniz şekilde olduğunu görmenin hani mutluluğu ve o zafer duygusu, onunla ilgili bir kart bu.
Evet, kılıç dörtlüsü. Yine bir kılıç. Şimdi canınızı sıkan, yani sizi biraz hırpalayan bir durum olup geçmiş ve siz kendinizi tedavi etmeye çalışıyorsunuz. Tekrar moralinizi aynı seviyesine getirmeye çalışıyorsunuz. Onunla ilgili bir dönemi anlatıyor kılıç dörtlüsü. Yani toparlanmaya çalışıyorsunuz tekrar. Yeniden ayağa kalkabilmek için kendi kendinize verdiğiniz mücadeleyi anlatıyor bu kartımız. Son olarak araba kartı çok güzel bir kart. Yeniliğin iyi şeyler getireceğiyle ilgili bir karttır araba kartı. Sizin yaptığınız bir seçimle ilgili olarak, yani siz bu yeni yolu, yeni yöntemi ya da yeni durumu kendiniz seçmiş olacaksınız. Yani şartlar öyle gerektirdiği için değil, yani sizin isteğinizle olan bir yenilik olacak bu. Ve bu da dediğim gibi sizi tatmin edecek, mutlu edecek sonuçları olacak. Evet, şimdi 5 kart daha seçeceğim. Ve bu hani konularla ilgili olarak nedenleri olabilir ya da gelişmeler. Onlara bakacağız. Kılıç Prensi'nin üzerinde. Ben demiştim ya, öyle tartışma olabilir ya da hani fikir ayrılığı olabilir ve kendinizi bir kez daha ifade etmeniz gerekiyor demiştim. Değnek yedilisi cesaretin kartıdır. Yani hedefinize ulaşabilmek için olmasını istediğiniz şeyle ilgili olarak yapmanız gereken tek bir şey kalmış. Bir adım daha atmak. Yani hedefinize o kadar yakınsınız. Ama işte cesaretinizi toplayıp ya da yine aynı istekle, hevesle tekrar bir kez daha ayağa kalkmak gerekiyor. Yani hedefinize ulaşmaya bir adım kalmış. Onun için de biraz cesaret gerektiriyor. Evet, Aziz kartımız çıktı. Kılıç üçlüsünün üzerinde. Aziz kartı Koruyucu kartlarımızdan bir tanesidir. Nedir koruyucu kart? Görünmez bir elin bize yardım ettiği hissine kapılma gibi. İşlerimizin tıkır tıkır yolunda gittiğini düşünmemiz, buna şaşırmamız gibi. Hani her şey benim istediğim gibi oluyor, hayret deriz bazen. Yani onunla ilgili bir kart bu. Öyle bir döneminiz olacak. Aynı zamanda Aziz kartı prensiplerine bağlı kal diyor. Yani bununla ilgili olarak sınanacağınızı haber veriyor. Yani sizin normalde ne şekilde davranmanız bekleniyorsa o şekilde davranın. Hani bazen esneklikler yapabiliriz kurallarımızda. Bunların dışına çıkabiliriz. Fakat yani Aziz kartı yapma diyor. Yani senden karşı taraf ne şekilde davranmanı bekliyorsa ya da hani sizin kuralınız, prensibiniz neyse ona uygun olarak hareket et diyor. Evet, Aziz kartının böyle bir uyarısı var. Yine Aziz kartı iç dünyamızla ilgili, ruhaniyetle ilgili konuları da anlatır. Biraz kendi içimize dönmemiz gerektiğiyle ilgili olarak da hani tavsiyede bulunur. Değnek dörtlüsü. Değnek dörtlüsü bir kutlama kartı. Belli oluyor zaten resimden de. İşle ilgili ya da işte görevlerinizle ilgili, sorumluluklarınızla ilgili olarak hani bir şeyi tamamlayıp hani bunun içsel bir sevinme de olabilir bu ya da başkalarıyla bir araya gelip hani bu tamamlanmanın hani kutlamasını da yapabilirsiniz. Evet. Ay kartı kılıç dörtlüsünün üzerinde. Şimdi ay kartımız öncelikle korkularımızla yüzleşmemiz gereken bir zamanı anlatır bize. Yani hepimizin mutlaka endişeleri, korkuları vardır. Bu kart da bize bunlardan biriyle yüz yüze geleceğimizi söylüyor. Onun haricinde sezgilerimizin ve yaratıcılığımızın hani su yüzüne çıkma aşamasına geldiğini de anlatır bize. Yani bu açıdan da güzel bir mana taşıyor ay kartı. Yani ortaya çıkaracağınız bir şeyle ilgili olarak, yapmak istediğiniz bir şeyle ilgili olarak yani yaratıcılığınız hani ortaya çıkmak üzere. Yani çok az bir zaman kalmış. Ya da işte etrafınızda olan olaylarla ilgili olarak nasıl davranmanız gerektiğiyle ilgili olarak sezgileriniz size doğru yolu gösterecek ama hani buna çok az kalmış anlamında.
Evet, son olarak <coughs> asılan adam araba kartının üzerinde çıkmış. Asılan adam bize hareketsiz kalmamız, biraz düşünmemiz, olayları kendi kendimize değerlendirmemiz gerektiğini tavsiye eden bir karttır. Hareketsiz kalmayı tavsiye ediyor yani bize. Yani bir konu gelecek önünüze ve buna hemen müdahale etmek isteyeceksiniz siz ama bir an hani yapmasam mı acaba diye bir tereddüt yaşayacaksınız. Ve orada hani yapmasanız daha iyi olacak. Çünkü konuya müdahil olmadığınız takdirde zaten neden müdahale etmemeniz gerektiğini çok kısa bir sürede anlayacaksınız. Sadece birazcık düşünmeniz, biraz hani zaman vermeniz gerekiyor kendinize burada yani. Hani, biraz düşünmeniz gerekiyor. Yani hiçbir şey yapmasanız bile bunun sebebini anlayacaksınız. Yani neden hareketsiz kalmanız gerektiğini anlayacaksınız. Evet, şimdi son olarak Kılıç Yedilisi tüm açılımla ilgili olarak onu kapsayan kartımız Kılıç Yedilisi. Şimdi Kılıç Yedilisi aldanış demektir, yani yanılgı demektir. Yani bir konuda yanlış bildiğinizi, yanıldığınızı anlayacaksınız. Yani aldatılma olarak da ifade edilir bu kart ama mutlaka duygusal konularda olmak zorunda değil. Herhangi bir konuda da ya da herhangi bir kişiyle de ilgili olarak hani bildiğinizi zannettiğiniz şeyin aslında doğru olmadığını, yanlış bilgilendirildiğinizi anlayacaksınız. Onu kavrayacaksınız. Evet, şimdi büyük arkana kartlarımıza bir bakalım. 1, 2, 3 ve 4. Evet, 4 tane büyük arkana kartımız var. Eğer bir açılımda yarıdan fazla büyük arkana varsa bunların hayatımızdaki etkileri biraz daha fark edilir düzeyde olur. Burada daha az. Demek ki yani çok da etki düzeyleri yüksek olmayacak bu dönem içerisinde. Evet, bu kadardı. İyi günler diliyorum.